Trafik ışığını fark etmeyen cam yüklü tır sürücüsü duramayınca önce önündeki otomobile çarptı. Ardından kırmızı ışıkta yolun sağında bekleyen kamyonun üstüne devrildi. Kaza Kütahya Afyonkarahisar yolu tren garı önünde meydana geldi. Düzce'den Antalya'ya cam taşıyan seksen bir E D iki yüz yirmi altı plakalı tır sürücüsü İsmail Y, tren garı önündeki trafik ışıklarında kırmızı ışıkta bekleyen araçları fark etmeyerek önce önünde bulunan Hasan Hüseyin Ünal'ın idaresindeki on altı J K M elli dokuz plakalı otomobile çarparak otuz metre ileriye fırlattı. Ardından sağ şeritte bekleyen Erhan Çakmak idaresindeki peçete yüklü kırk bir K bin dört yüz on dört plakalı kamyonun üstüne devrildi. Kazada otomobil sürücüsü Hasan Hüseyin Ünal da hafif şekilde yaralanarak ambulansla hastaneye kaldırıldı. Kütahya Afyonkarahisar yolu üç saat boyunca trafiğe kapalı kalırken iki kurtarıcı yardımıyla yan yatan yirmi beş ton cam yüklü tır düzeltilerek yol dışına alınarak yola dökülen yirmi beş ton cam kırığı karayolları tarafından temizlendi ve yol tekrar trafiğe açıldı.